Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Vodafone'lu hatlara özel günlük 10 GB nasıl ücretsiz bir şekilde alınır onu göstereceğim. Vodafone yanımdaya giriyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Tobi'ye tıklıyoruz. Tobi'den arkadaşlar arama kısmına küçük harflerle yeni nesil avantajlar yazıyoruz. Aratıyoruz. Ve arkadaşlar buradan konumu seçe tıklıyoruz. Ardından hediyeyi ala tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yeni nesil kapsamadan bir gün geçerli 10 GB diyor arkadaşlar. Buradan tekrar hediyeyi ala tıklayacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bir gün geçerli 10 GB SMS ardından kullanmaya başlayabilirsiniz diyor. Hemen çıkıp mesajlara gidelim arkadaşlar. Bakalım internet gelmiş mi? Ve mesaj da geldi. Gördüğünüz gibi. Bir de Vodafone yanımdadan bakalım arkadaşlar, oraya yansımış mı diye girelim. Bakalım hemen. Evet, 10 GB gelmiş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek amaçlı kanalıma abone olup like butonuna basarsanız sevinirim. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.